Allah Resulullah Efendimiz'e evet, de ki, işte benim yolum budur. Görmek üzere Allah'a davet ediyorum. Ben ve bana tabi olanlar böyleyiz. Ona tabi olanlar, onun yolunda yürüyenlerdir. Onun varisleridir. Yani mürşid-i kamillerdir. Sonra diğerleri de evet, mürşid-i kamillere tabi olur. Yol onların da yolu olmuş olur. Ama yol Allah'ın yolu. Allah'ın Resulüne öğrettiği yoldur. Ve Allah Sübhan'dır de. Öyle akılla onu anlamaya çalışma. Bu yol ancak giderken anlaşılır. Yolu yürürken bunu anlarsın. İlimle anlaşılan bir şey değildir. Allah Sübhan'dır. Yani ben Allah'ı göreceğim diye baş gözüyle eğer sen bunu anlarsan Allah'a Sübhan demedin, münezzeh demedin. Allah'ı kendi seviyende görmüş oldun. Böyle anlama, Allah Sübhan'dır dedi bir kere. Ve ben müşriklerden değilim de. Tam bir tevhid. Tam bir la ilahe illallah değiştir bu. Tevhid yolu. O zaman tasavvuf yolu demek, ihsan yolu demek, tarikat yolu demek, tevhid yolu demektir. Bütün şirklerden kurtulmak demektir. Bu yol bizim yolumuz. Bize uyan kardeşlerimiz, eğer onlara sorulsa, evet, hangi yoldasınız, hangi tarikatta, hangi tasavvufta diye sorulsa, söylememiz gereken şey nedir? Bizim yolumuz Allah'ın Resulüne vahyettiği yoldur, Muhammed'i yol. Kitabımız herhangi bir velinin kitabı değildir. Allah'ın kitabı. Bizim için örnek de Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır. Her bir mümin için bu böyledir. Bunun için mürşidin arada durması doğru değildir. Evet, önde yürür ama araya girmez. Eğer böyle olmazsa insanlar boş yere kendini oyalar, kendini kandırır. Hiç kimse kimseye yardım edemez. Allah her birimizi kendisine davet etmiştir, vasıl olmaya davet etmiştir. Yoksa gittik işte falan mürşide tabi olduk, o bize yardım eder, o bize şefaat eder. Yanlış. Yanlış. Hatta bunun adına şirk denir. Allah senden Hazreti insan olmanı istiyor çünkü.
Mürşid-i kamil demek, kamil manadaki kul demek, abd demek. Onunla beraber abd olmayı öğreniyorsun. Allah'a abd olmayı öğreniyorsun. Abd olma yolunda sana yardım eder. Seni Allah'a taşır. Allah o vazifeyi ona vermişse, o yetkiyi ona vermişse, Allah'ın emrettiği gibi yapar. Yani Allah'ın vahyine uyar. Hayali bir yolda yürümüyoruz. Allah'ın vahyettiği yolda yürüyoruz. Allah'ın yolunda. Yol Allah'ın yoludur. Allah'a giden yoldur çünkü. Birilerinin yolu değildir. Birilerinin yolu olmaz. Eğer yol Allah'ın yoluysa Allah'a gider. Allah'a vasıl olmuş olanlar, Allah dostları, veliler, mürşid-i kamiller, Allah'ın yoluna uymuştur. Sonra gelenlerin de o nasıl Allah'ın yoluna uymuşsa, vasıl olmuşsa, onların da öyle o yolda yürümesi gerekir. Bunu anlaması gerekir yalnız. Anlamadan olmaz. Anlamadan olursa şeytan ayağına çelmeyi takar, onu çukura yuvarlar. Yol Allah'ın yolu değil çünkü. Eğer yol vahiy yolu değilse, yolu Allah çizmemişse, göstermemişse, mutlaka o yola bir şeyler katılmıştır. Farklı fikirler, farklı düşünceler. Yani bir nehir akarken çerle çöple dolar. Doğrusu da vardır, yanlışı da vardır. Yanlışa düşmemek için yolu Allah'tan öğrenmek gerekiyor, vahiyden öğrenmek gerekiyor. İnşallah bu akşam onu öyle yapacağız. Önce ilgili ayetleri okuyayım. Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Allah'ı unutup, Allah'ın da kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayın.
Allah kendisini unutmayı men etti. Değil mi öyle? Beni unutmayın dedi. Beni unutursan ben de sana seni unuttururum dedi. Yani kim olduğunu unutursun. Hazreti insan olduğunu unutursun. Nereye gideceğini unutursun. Ne yapacağını, ne yapman gerektiğini unutursun. Allah'ı unutan kendini unutmuş. Unutmaması için ne yapması gerekir? De ki işte benim yolum, basiret üzere, görmek üzere sizi Allah'a davet ediyorum. Ben ve bana tabi olanlar böyleyiz. Eğer sen Resulüme tabi olacaksan bu böyledir dedi. Ve Allah Subhan'dır. Aklına göre anlamaya çalışma onu. Allah'ın zatı hakkında tefekkür edilmez. Allah esmasıyla bilinir ve tanınır. Allah kendini esmasıyla tanıtmış. Esma perdelisini aralarsan, evet, zatı müşahede olur. Ve ben müşriklerden değilim de. Sen Allah'ı unuttuğunda, Rabbini unuttuğunda, görmediğinde hatta, huzurunda olduğunu tatmadığında şirke düşüyorsun. Az veya çok, küçük veya büyük şirke düşüyoruz demektir. Allah'ın huzurunda nasıl durmamız gerekir? Yani nasıl tefekkür etmemiz gerekir? Kul Rabbini düşününce beni yaratan Rabbim demesi gerekir. Beni yaratan Rabbim. Evet, Allah nasıl tanıtıyor kendini? Allah her şeyi yaratandır buyurdu. Rabbimizi düşündüğümüzde böyle düşünmemiz gerekir. Allah her şeye kadirdir, her şeye gücü yetendir. Allah her şeyi görendir. Herkesi, her şeyi işitendir. Allah her şeye şahittir.